İlk günden yakama yapıştın.
Hale bak. Yazıklar olsun.
Ne garip varlıklar. Kendi istedikleri olsun diye en güçlü kozlarını kullanmaktan çekinmezler. Yalvarma, gözyaşı. Hatta bu uğurda çocukları bile feda ederler. Günün sonunda kendi bildiğini okuyan erkekleri tercih ederler. Şimdi bana şov yapma. Canım falan da acımadı.
Gelin dizimizde, Cihan ve Hançer de artık Metin'den şüphelenmeye başladılar. Cihan uyandı, abisinin onu savunmadığını hatta bu tuzaklara Metin'in sebep olduğunu anlayacak ve Cihan Engin ile görüşmek isteyecek ve Engin Metin'in maskesini düşürmeyi başaracak. Engin de Esma'nın neden bir şeyler sakladığının peşine düşecek. Engin ise Cihan acı çekerken artık rahat edemeyecek. Engin'in bu davranışları Sıla'yı rahatsız edecek ama Engin Can arkadaşından vazgeçmeyecek. Mukadder de o ilacı bir şekilde Metin'e içirmeye başlayacak ve Metin ilacın etkisi ile uyuşuk gezmeye başlayarak planlarını unutacak. Dizi analizleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın.